Türkiye son 20 yıl hepimizin gözü önünde çok ağır bir tahribat yaşadı. Ve buna kimimiz, hepimiz çeşitli vesilelerle bir şekilde ortak olduk. Kimimiz parti çıkarını ülke yararının önünde tutarak ortak olduk. Kimimiz siyasi kavgalarımızı Türkiye yararının çok çok önüne koyarak ortak olduk. Kimimiz inancımızı, kimliğimizi, mezhebimizi Türkiye'nin daha üzerine koyarak ortak olduk. Yani Türkiye'nin çıkarlarından, Türkiye'nin iyi olmasından daha fazla önemseyerek ortak olduk. Ve el birliğiyle ne yazık ki ülkemiz çok tahrip oldu. Çok ciddi anlamda şey oldu. Şimdi bunun ağır faturasını hep beraber ödüyoruz. Ama bir taraftan da bu ülkenin evlatları olarak ben Fatih için de aynı durum, aynı gözle bakıyorum. Kendim için de, diğer arkadaşlar için de. Bizimki artık bir gazetecilik meselesi değil. Bizimki bu ülkeye, bu ülkenin bir evladı olarak sorumluluğu yerine getirme çabasıdır bu. Susarsak ortak oluruz bu yıkıma. Sessiz kalırsak yarın çocuklarımızın, gençlerin yüzüne bakamayız. Bu ülke bu hale gelirken siz neredeydiniz, siz ne yapıyordunuz dediklerinde ya ben de çok korkmuştum işte şöyle olmuştu da işte sesimi çıkaramıyordum dememek için aslında bir yandan. Bu gazetecilik mesleği geçti. Çünkü gazeteci, yani gazetecilik hukukun ve demokrasinin olduğu ülkelerde yapılır. Burada hukuk ve demokrasi yoksa teknik olarak yapamazsın. Başka bir güçle mücadele ediyorsun. O yüzden zor. Türkiye son 20 yılın ağır faturasını ödüyor.